Merhabalar arkadaşlar, tekrardan yeni bir videoyla karşınızdayım. Dostlarım, başlıkta gördüğünüz gibi e, bilgisayar için gelenleri, bilgisayarı merak edip gelenlere tekrardan hoş geldiniz diyerek videoya başlayayım. Başlıktaki gibi doğum günümde kendime yayıncı kasası aldım. O gaming bilgisayar aldım, artık adına her ne derseniz ikisi de artık hemen hemen aynı literatürde geçiyor. Aslında özellikle doğum günüm için almadım. Ee, çalışıyordum, para biriktiriyordum. Bu doğum günüme denk geldi. Güzel de oldu. Güzel de bir manevi hatırası oldu. Şimdi arkadaşlar, yeni gelenler, kanalı bilmeyenler için şöyle kısa bir özet geçip hemen ardından hiç sizi bekletmeden bilgisayara geçeceğim. Arkadaşlar, bu kanalda ben resim heykel sanatçısıyım. Resim heykel sanatıyla uğraşıyorum daha doğrusu. Aynı zamanda resim öğretmenliği yapıyorum. Duvardaki resimleri ben yaptım. Özelde de çok resimlerle, çizimlerle uğraşıyorum. Kişisel Instagram hesabımdan da bakabilirsiniz. Zaten kasanın fiyatını, parasını da duvarlara resim çizerek biriktirdim. Şimdi dostlarım, kanalımızda şu anlık balıklarımız, akvaryumlarımız, kuşlarımız, köpeklerimiz var. İlerleyen dönemlerde farklı farklı egzotik hayvanlarımız da gelecek. Çok güzel e, bir ortam oluşacak. Ardından da çizim yayınlarımız, heykel yayınlarımız, çizim yapmak isteyenleriniz vardır aranızda, güzel sanatlar okumak isteyenleriniz vardır. E, ister dijitalde, ister sulu boya, ister yağlı boya, kara kalem, bütün hepsinin e, bu kanalda ilerleyen dönemlerde de canlı yayında yayınlandığı bir e, ortama dönüşecek burası kısmetse. Şimdi özetle de benim oturduğum evin alt katına hayvanlar için bir yer ayarlıyorum. Hem bahçemizde hem alt katımızda güzel bir hayvanlar için hem stüdyo hem de böyle bir e, oda yapacağım arkadaşlar. Papağanlar, egzotik hayvanlar, bahçemizde yine köpekler, e, gayet de güzel bir ortam olacak. Ardından akvaryumlar ve hayvanlar alt kata indiğinde buraya hem çizim masası hem de bir yayıncı masası yapıp burayı stüdyoya dönüştüreceğim. Ardından da Twitch platformunda ya da farklı platformlarda güzel güzel yayınlarımızı açmaya başlayacağız kısmetse inşallah. Yayınlarımızda da dediğim gibi heykel yaparız, mozaik yaparız, ebru sanatı yaparız, kara kalem yaparız, yani hepsini yaparız, hiç merak etmeyin. Güzel güzel sizin portrelerinizi çizerim. Hep beraber kaynaştığımız, eğlendiğimiz güzel yayınlar olur. İnşallah kısmetse o günleri görürsek. Bu arada yayınlarda oyun yayınları da olacak. I R L video izlediğimiz, güldüğümüz yayınlar da olacak. Bilhassa ben gülmeyi çok istediğim için ilerleyen dönemlerde bol bol güleceğiz inşallah kısmet olursa. Şimdi dostlarım, başlıkta da gördüğünüz gibi e, hepimizin bildiği, artık çoğumuzun demeyeceğim, hepimizin bildiği, tanıdığı Tuğkan Gönültaş ismiyle daha çok da çoğumuzun Elraenn ile bildiği e, yayıncı abimizin tanıtmış olduğu ve bize çok da makul fiyatlara indirimli şekilde sunmuş olduğu Parva isimli kasayı sipariş verdim. Ee, geldi kasamız şu an kurulu, çoktan ben deneyimlerini her şeyini yaptım. Dostlarım, kasanın setup'ı var web sitesinde. O içindeki parçaların neredeyse hemen hemen tamamını değiştirdim desem yeridir. Bayağı bir özellik değişti içerisinden, bayağı bir parçayı değiştirdim. Neler değişti, neler oldu, bana ne kadara mal oldu hepsini göstereceğim. Hiç fazla uzatmadan hadi hep beraber e, bu süreci beraber izleyelim. Arkadaşlar şu an e, gençlik merkezindeyim. Bilgisayarımızın siparişini vereceğiz. Bakın burada kim var? Tarçın da burada. Tarçın'ın yavrusu da burada.
İkisi de burada. Bedirhan. Artık Bedirhan'ı zaten çok çok göreceksiniz. Bizim güvenliğimiz, veda ihtarımız Mustafa Bey. Özge Karataş burada arkadaşlar. Kanalını da tanıyorsunuz zaten. Şimdi arkadaşlar, karşım buraya gel. Otur. Heh, orada otur, bekle orada. Evet.
Merhabalar abicim, hoş geldin.
Ümit Bey, hoş bulduk. Arkadaşlar e, siparişimizi vereceğiz birazdan.
Önce nete bağlamamız gerekiyor.
Kısmetse. Ümit'in bilgisayarı. Monster değil mi o?
Aynen abi.
Ümit'in Monster'ı bu.
Parvaydı değil mi bizim baktığımız?
Parva aynen. Jugularis vardı. Parva'yı biz geliştirdik.
Bu mu?
Şeyde siparişi direkt çıkıyordu. Oradan yapalım mı? Giriş yapalım mı?
He dur, paketimiz hazır değil mi?
Aynen aynen. Giriş yapalım direkt. Otur orada. Bilgisayar alıyoruz. Arkadaşlar özellikler şunlar. Bunları da belki soran olur. Buradan durdurup bakabilirsiniz. Tamamdır. Toplam ne kadar mal oldu bize? Kasa altı bin dört yüz altmışa mal oldu arkadaşlar.
altı bin dört yüz altmış.
yirmi Ocak'ta doğum günü var. O yüzden alıyoruz. Hızlı olursa seviniriz de git. Dostlar sonunda kısmet oldu. Allah nasip etti. Yayıncı sistemimizi eve getirdik. Aldık dostlarım. Ee, sistemi çok düşündük. Nereden alsak, nereden alsak diye. Bilhassa sistem toplayacak arkadaşlar varsa, sistem toplamayı düşünen arkadaşlar varsa onlara da belki bir fikir olur diye söyleyeyim. Öncelikle ekranı, bu ekran boş bu arada, merak etmeyin, kutular boş, ağırlık yapmayacaktır. Ee, bu Rampage'in güzel bir ekran arkadaşlar. Şöyle değerlerini göstereyim. Bunu zaten inceleriz. Ben bunu açtım. Ee, incelemesini yapacağız sonrasında. Şöyle bırakalım bunu bir. Tabii ki hani e, daha iyi kasalar var. Bu tartışılmaz. Zaten bunun ucu bucağı yok biliyorum. Ancak bize şu ana kadar yayın açtıracak, e, ne bileyim I R L yayınlar yaptıracak, benim videolarımı işte YouTube olsun, farklı şey, mecralarda olsun, videolarımın montajını yapabileceğim, yayın açabileceğim, e, çok böyle uçuk kaçık oyunlar değil de benim daha böyle yeni yeni çözmeye başladığım oyunları oynatabilecek bir kasa olsun istedim. Galiba bu e, fazlasını da yapacak diye düşünüyorum. Gerçekten güzel bir kasa oldu, hesaplı bir kasa oldu. Bu yüzden e, bu videoyu izler mi izlemez mi bilmiyorum. Çünkü e, Tuğkan abinin kasadan alıp video çeken birçok insan olmuş ama izlerse de kendisine çok çok teşekkür ederim. Şimdi öncelikle ekran kartı ayrı bir e, kapta geliyor, kutuda geliyor. Kasa ayrı bir kutuda geliyor. Ve bu ekran kartı kutusunun içerisinden arkadaşlar harici olarak ola ki R G B L E D fan takarsanız diye hep beraber donanımlı çalışsınlar diye bunu düşünüp fan çoğaltıcı, R G B çoğaltıcı koymuşlar. Yani ben öyle sanıyorum bunu. Ona bakarız. Gerçi burada controller diyor ama evet, R G B'ler için. Böyle ekran kartı arkadaşlar korumalı geliyor. Bunun içerisinde geliyor. Ben bunu ekran kartının içine taktığımız için şu an bu kutu boş. Evet arkadaşlar, kasamız böyle bir yine havalı bir poşetleme ile sağlamca kasanın içine oturtulmuş, yani kutunun içerisine. Yanlardan klasik bildiğimiz strafor köpüklerin arasında geliyor. Gayet sağlam geldi. Ee, daha önce dediğim gibi ekran kartı e, koymak için ben bu kutuyu, kasayı açtım baktım. Komple bir çıkaralım hadi bakalım size tamamen göstermek için. Evet arkadaşlar açıyorum. Haydi bismillah, şöyle çekip.
Bu zaten birçoğunuz biliyorsunuz, görüyorsunuz. Daha önce izlemişsinizdir illaki. Şöyle bir çevirelim. Burada güç tuşu var. Burada ledleri, R G B ledleri kontrol etmek için bir e, tuş görüyoruz. Buralarda da girişlerimiz, jacklarımız falanımız, fişmanımız var. Arkadaşlar ben bu kasayı aldığımda burası cam panel biliyorsunuz. Şöyle yaparsak. Şuradan başlayıp buraya kadar böyle bir çatlak gördüm camda. Sonra e, incelediğimde baktım ki şunu birazcık şöyle kavlattığımda e, çatlak şeydeymiş. Yani bu jelatin var ya, jelatindeymiş. Öyle bir e, yüreğim ağzıma gelmedi değil. Yani sıfır kutu açılımında insan böyle şeyler yaşamak istemez tabii. Şimdi bunun garantisi bilme geri gönder bilmem ne. Bütün heves gidiyor insanda. E, o yüzden bir sıkıntı yokmuş şükür. E, sıkıntısız hallettik. Kasamız bu. Ekran kartını taktım. Şimdi fişe bir takalım arkadaşlar. Ekranımıza bir bağlayalım. E, R G B ledler nasıl? Nasıl olaylar, ne gibi şeyler, ne gibi bir görüntüsü var? Şöyle bir canlı canlı ben de sizlerle beraber görmüş olayım. Evet arkadaşlar, e, montajı burada durdurdum şu anda. Valla günler geçti aradan, ben P U B G Mobile e, denedim ilk başta. Tabii abi böyle bilgisayarla P U B G Mobile mi yüklenir diyenleriniz vardır. Bana çok söylendi. E, ya denemek için farklı farklı oyunlarda gelecek Steam'den ya da Epic Games'ten, biliyorsunuz birçoğunuz belki biliyordur. Epic Games ücretsiz oyun verdi. Yılbaşına kadar bayağı bir e, güzel kampanyası oldu. Şöyle bir kasamızı inceleyelim arkadaşlar. Şimdi R G B ledler gayet güzel çalışıyor. Yani burada ne derece görünüyor bilmiyorum ama canlı gözle gerçekten daha hoş görünüyormuş. Bunu anladım ben. E, gerçekte e, bu R G B ledlerin geçişleri ve renk tonları çok güzel görünüyor. Telefonda L E D olduğu için midir bilmiyorum. Böyle bir sönük görünüyor e, telefonda. Bunun telefonun görüntüsüne hiç kanmayın. Onu söyleyeyim. Gerçekten çok canlı normalde. Burada bir Inventus'un logosu var. Sonra gelelim buradaki e, şu girişlere, jacklara. Dostlarım burada üç nokta sıfır bir U S B girişimiz var. İki tane de ekstradan bir U S B e, ile burayı desteklemişler. E, mikrofon ve e, kulaklık girişimiz var. Burada bir reset tuşumuz var. Burada da power güç tuşumuz var. Şimdi arkadaşlar bu R G B ledlerin e, modlarına bir bakalım. Gerçekten bayağı modları var. Şöyle sizlere tek tek göstereyim. Karanlıkta da böyle arkadaşlar. Karanlıkta da daha etkili görünüyor. Şöyle yaparsak. Evet, gerçekten R G B ledler çok hoş görünüyor. Bunun e, sizlere garantisini vereyim arkadaşlar. Hiç de korkmayın R G B ledler, öyle bir takıntınız varsa. Lamba yaktığımız arkadaşlar, ben buradaki jelatini kavlatmadım. Böyle dursun şimdilik. Çünkü benim odamda e, yayıncı masası kurana kadar çabuk çizilme ihtimali var. Bu yüzden hiç e, bu jelatini kavlatma taraftarı değilim. Şimdilik bir dursun, sonra beraber kavlatırız. Ardından arkadaşlar arkadaki e, giriş ve jacklar da şöyle. Ben Ethernet kablosunu falan her şeyini bağladığım için. Burada da bir e, DisplayPort girişimiz var arkadaşlar. Onu da bağladım. Ardından şimdi ekranımıza gelelim. Bu arada şu yandan görünüşü çok güzel. Kasanın şu lambayı bir kapatayım. Hep beraber bakalım.
Şöyle bu yandan görüntüsü gerçekten çok şık. Güzel bir R G B konfor hissiyatı veriyor insana. Evet arkadaşlar, ekranımızın görüntüsü de bu şekilde. Rampage'in bir ekranını aldım ben. Ee, şöyle markamız da burada. Shop'taydı zaten, çoğunuz araştıranlar, bu konuyla alakalı ilgilenenler mutlaka görmüştür. Rampage'in ekranını aldım. Ekrandan çok çok memnunum arkadaşlar. Ee, şöyle de bir P U B G Mobile oyununa gireceğim sizler için. Onu bir göstereyim. Bu arada şunu söyleyeyim. Ee, çok muntazam bilgiye sahip değilim. O yüzden böyle detaylı inceleme falan olmayacak bu. Detaylı incelemesini ben sonra sizlere F P S değerlerini falan hepsini göstereceğim. Merak etmeyin. Ee, bu yüzden başlığa ben detaylı inceleme yazmadım. Ee, Parva'yı inceliyorum diye bir şey yazmadım. Sadece kasa aldım. Ee, yayıncı kasası diye onu sizlerle paylaşmak istedim. Bu yüzden abi işte çağırdın bizi bilgi vermemişsin gibi yorumlar yapmayın. Öyle bir iddiam yok şu anda. Şimdi P U B G Mobile'e bir girelim arkadaşlar. Bu arada render alma hızı, e, oyuna girme hızı falan, gerçekten açılma hızı çok güzel. Evet arkadaşlar, lobiden görüntülerimiz bu şekilde. Aa, bu arada kulaklığı da göstereyim. Kulaklığı da arkadaşlar e, yine Rampage'in e, Manley on iki, K on iki modelini aldım. Gayet memnunum. Burada da yine Rampage'in güzel kulaklığının e, R G B ışıkları var. Benim için gayet ve gayet ses, e, mikrofon testi de gayet iyi. Kendim test ettim. E, kulaklık, e, bu yalıtımları da gayet iyi. Kulaklığı da şöyle bırakayım arkadaşlar. Sizlere bir görüntü olsun. Şöyle bir e, fark etmez, hadi dörtlü atalım. Bir Erangel'a girelim arkadaşlar. Bu arada ayarları göstermeyi unuttum. Ayarlarım full. Yani sinematikte oynuyorum. E, H D'de Ultra H D falan geçeceğim ama güncellemede henüz Ultra H D falan açılmamış. Şu an H D'de sinematikte ayarlar ne kadar izin veriyorsa güncellemeden sonra o kadar açtım arkadaşlar ayarlarını. Görüyorsunuz. Akıcılığa bakın. Donma, kasma, hiçbir sıkıntım, sorunum yok arkadaşlar. Şöyle de buradaki pingim de elli iki görünüyor. Tabi o internette de alakalı diye biliyorum. Şimdi tripodum olmadığı için oyunun içerisinden görseller alamayacağım. Size şöyle bir e, fikir olsun dostlar. Konuşmalar da geliyor dışarıdan. Arkadaşlar e, görüntüler bilgisayarımdan bu kadar. Sonrasında F P S değerlerine, diğer e, merak ettiğiniz her şeyine e, ilgilenir, tek tek bakarız. Bakalım güzel şeyler yapacağız inşallah arkadaşlar. Dostlarım izlediğiniz gibi e, ve videonun başında da söylediğim gibi ilerleyen dönemlerde çok değil az kaldı, bir ay falan sonra havalar iyice ısındıktan sonra e, bahar e, ayı geldikten sonra akvaryumlarımız, hayvanlarımız bir alt kata gidecek. Burada da güzel yayınlarımız başlayacak. Şimdilik bilgisayarı ben kurdum. Oyunlarımı deniyorum, e, elimi alıştırıyorum, yayınlara başlıyorum. Ufak ufak internet altyapısını düzeltmeye çalışıyorum. Şu an bahar ayına kadar bu teferruatlarla uğraşıyorum. Kısmetse güzel güzel çizim yayınlarımıza, oyun yayınlarımıza, I R L yayınlarımıza geçeceğiz.
Vallahi kasayı sipariş verirken de, e, kasanın kargosunu beklerken de, kutusunu açarken de hep içimden şunu diledim. İnşallah Allah'ım herkese, isteyen herkese nasip et. Bir şekilde sürpriz yap, bir şekilde denk getir, tesadüf olsun ama herkese nasip olsun diye içimden geçirdim. İnanın çok istediğim bir şeydi. Benim e, YouTube sevdam ya da internet mecrasında bir şeyler içerik üretme sevdam bugün başlamadı, dün de başlamadı. Ben, benim tam on iki yıl önce YouTube'da videolarım var arkadaşlar. İlerleyen dönemlerde benim çocukluk dönemlerime bakarız, ergen dönemlerime bakarız. Onlara da güleriz yayınlarda inşallah. Onları şu anlık gizli tutuyorum. Onları sonra sizlere göstereceğim. Dostlarım, şimdi tekrardan söyleyeyim. İsteyen herkese inşallah Allah nasip etsin. Ee, ben gidiyorum. Kanalda takip ederseniz, kanalıma abone olarak bana destek vermek isterseniz başım gözüm üstüne, videoyu beğenip like atarsanız da mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.